Gazipaşa'ya bağlı Öznurtepe Mahallesi'nde bir vatandaşın açtığı sondaj kuyusunun mahalledeki 6 kaynak suyunu kuruttuğu iddia edildi. Yıllardır bu kaynak sularıyla tarlalarını sulayan ve hayvanlarına bakan mahalle sakinleri susuz kalınca olaya tepki gösterdi. Su kaynaklarını geri kazanmak için resmi yollara başvuran mahalle sakinleri ürünlerinin ziyan olmaması için bir an önce çözüm bulunmasını istiyor. Gazipaşa'ya bağlı Öznurtepe Mahallesi'nde bir vatandaş tarafından açılan sondaj kuyusu, iddiaya göre mahalledeki 6 su kaynağının kurumasına neden oldu. Mahalle sakinlerinden Kemal Nural, narları sulamak için kendi eliyle çıkardığı kaynak suyunun kuruduğunu söyledi. Zeminde kalan az bir suyu göstererek, burada 2 kat su vardı, kayboldu diyen Nural, gereken yerlere müracaatları yaptıklarını dile getirdi.
Ben bu şu nalları sulamak için kendi elimle yaptım bu yalağı. Bak akarsuyu görüyorsun. Önünden akıyor. Bu iki katı daha, bunun iki katı suyu vardı. Su kayboldu, yarısı geldi, yarısı gelmedi. Ondan sonra biz müracaatımızı yaptık. Bu suların kuruyacağını söyledik. Söylediğimiz halde adamlar nasıl ettiyse allem ettiler, gallem ettiler. Kuyu vurdurdular. Şimdi sularımız kurudu. Mesela Muammer Hoca'nın suyu komple kurudu. Şimdi bakacağız ya, komple kurudu. Biz burada aşağı yukarı 45 yılından beri biz buradayız. Yani bu suları kullanıyoruz. Şimdi şeylerimiz, havalarımız, ondan sonra çubuklarımız, benim en aşağı 150 kadar zeytinim, cevizim, elmam, armudum, her şey karışık bahçem var. Ondan sonra fıstık ekiyorum. Yani bunun gereğini yapılmasını istiyoruz, başka bir şey yok.
Üretici Hasan Özkan, babası Muammer Özkan'ın kullandığı suyun yıllardır geldiği yerin, sondaj çalışması sonrası kuruduğunu belirterek, şu anda bu su tamamen kurudu. Çevresindeki ağaçların çapakları bile kurudu, arkadan gelen su da yok diye konuştu.
Köşeden yani kaynak köşeden gelir.
Bu belirtilen yerdeki yani babamın Muammer Özkan'ın kullandığı suyun asıl yıllardır geldiği yer burası. Hiçbir emek sarf etmeden yeryüzüne çıktığı yer burası. Şu an tamamen kurumuş durumda. Yani hiçbir görüyorsunuz ağaçların çapakları bile hani şey durumda, kuru durumda. Hiçbir arkadan gelen su ve tabandan gelen su yok. Tamamen kurumuş pozisyonda.
Mahalleli Emine Nural da 50-60 senelik sularının kuruduğunu söyleyerek, bu su ile çilek, fasulye, fıstık, çay ektik. Çocuklarımızın emeği fidanlarımız var. Şimdi su gitti, mağdur olduk. Ne yapacağımızı bilmiyoruz diye konuştu.
Bir komşumuz sondaj vurdu. Bizim 50-60 senelik suyumuzu. Çilek de yaptık, fasulye de ektik, fıstık da ektik, çoluğumuz çocuğumuzun emeği, fidanımız da var, ceviz, çay da ektik, hepini ektik biz oraya. Zeytinimiz de var, şimdi mağduruz. Suyun çok yanı gitti. Az bir şey geldi. Bayağı sıfır, bir bardak su kalmadıydı, sıfır. Şimdi azıcık bir şey geldi, çektik.
Gene gide gitti, gelmeyecek.
Gitti gelmedi.
Mahalle sakinlerinden Hasan Özkan ise mağduriyetlerini şu sözlerle anlattı.
Komşumuzun diyelim bir sondaj çalışması yaptı. Sondaj çalışmasından önce tabii onun yasal hakları olduğu gibi bizim de yasal haklarımız vardı. Hani buna sözlü olarak biz itiraz değil de öneri sunduk. Dedik burada 6 tane muazzaf su var kullanmış olduğumuz. Bu suların kuruyabileceğini, azalabileceğini söyledik. Ama yani oral olmak değil, yani bizi şeye almadılar, kale almadılar. Gerek mühendislerle olsun, gerek şeylerle olsun herhangi bir yaptıkları işlemi bildirmediler. Hani biz şu işlemi yaptık, bu işlemi yaptık diye bir şey söylemediler. Arkamda görmüş olduğunuz gibi tarım yapılan bahçeler var. Bu bahçelerde şu anda fideler sulanması lazım. Tabii bunu bulunmuş olduğumuz tarım bölgesinde dolayı herkes bilebilir. Şu an su verilemiyor. Verilen sular da şebekeden gelen, faturası ödenen ASAT'ın bize vermiş olduğu içme sularından bunu tedarik ediyoruz. Hani tamamen kaynak sularımız azalmış durumda. Buna gereken yerlere elimde görmüş olduğunuz dosyada belirttiğim gibi devlet su işlerine gereken yazılar gönderildi. Devlet su işlerine babamın Muammer Özkan'ın 4 ay önce göndermiş olduğu dilekçenin hiçbir yanıtı gelmedi. Hiçbir hani biz bunu yaptık, söyledik, tamam kuyuyla ilgili şu durum vardı, hiçbir şey söylenmedi. Tamamen hızlı bir şekilde her şey 10 gün içinde gerçekleşti. Ruhsat çıkardık dediler, herhangi bir şey yaptık dediler. Yani çok da hani sözlü bir konuşma olmadı. Tamamen görüntülü oldu. Kuyuyu kazdılar. Şu an tüm kuyular kızıl ve sarı bir köpük gelmiş şekilde kuyulardan. Bunun bize, bu suyun bize faydası olduğu kadar doğadaki hayvanlara da var. Şu anda sondaj çalışmasıyla yeryüzüne çıkan suların arasında en fazla mesafe 110 metre, 70 metre, 80 metre, 90 metre gibi mesafeler var. Yani bu işin bir an önce sonuca bağlanmasını istiyoruz. Çünkü biz köylü insanlarız, tarımla uğraşıyoruz. Bunu gerek imkanı olan insanlar var, sondaj vurma imkanı olan insanlar var, olmayan insanlar var. Yani şu anda bir sondaj 50 bin lira. Bunu köydeki bir insan yapamaz. 6 dönüm, 5 dönüm tarlası olan bir insan yapamaz.